Var mı? Haberim var, şurada dev patlama oldu. Kanka, bir şey ben maskeleri aldım yanıma. Hadi giyelim. Silahları aldım mı? Aldım, bekle. Nükleer bombanın patladığı yere doğru gidelim hadi. Tamam gidelim, bekle. Ne? Sen önden git, ben arkadan geliyorum. Lan birileri geliyor. Ben hallederim. Ah, ayağımdan vuruldum. Lan kanka sen de bir yürümeyi öğrenemedin lan. Alt tarafı böyle yürüyeceğiz. Tamam. Lan yürüyemiyoruz. Oğlum vuramadım lan. Bekle ben. Lan kanka. Vuruldum lan. Oğlum kör müsün? Vuruldum. Öbürünü de vuracağım şimdi. İyi izle. Lan o mermi nereden geldi lan? Bunlar robotlara yardım eden teröristler oğlum. Harbiden lan bunlar hep taşıyor da haberlere çıktı oğlum bunlar. İnşallah robotlar gelmez, beisi bulmaz. Kanka ben içeri giriyorum. Tamam gir. Ben de buradan avlıyorum insanları. Şu robotları. Tamam açıl susam açıl. Açıldı, ben şuradan geçeyim gireyim. Kapan susam kapan. Lan dev robotlardan bir tanesi geliyor. Hallet işini. Tamam. Geberdi. Tamam ben içerideyim. Lan çalışın şunu halledin. Tamam ya, tank yapmaya çalışıyoruz işte burada. Bekle bizi ya. Oh be, sonunda yukarı çıktım.
Oğlum sen de artık şu tankı yap. Oğlum bu yapılamaz. Görmüyorum tekerlekleri falan her şeyi kopmuş. Bunu yapılmaz. Oğlum yapılır o. Neyse ben yatıp dinleneceğim. Yatak üst kattaydı değil mi? Ya. O. Yatak nerede? Yatak yok oğlum. Yatak yok. Yatak koymadınız ya siz oraya. Çoğu da vardı. Neyse. O sırada yatak tam burada duruyordur. Ha gerçi bir üst katta vardı. Neyse ben yatıyorum. Yat.
Ne yapayım oğlum? Allah Allah. Mustafa senin arkadaşın var dedi.
Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. İşler bitti. Onların işi bitti artık.
Senin arkadaşın yok, senin arkadaşın yok.
Ateş ediyor hocam. Silah sesleri geliyor. Ben de ateş edeyim.
İşini biliyor.
Salak herife bak. Nereye at? Ben onu kafadan vuracağım.
Dur bakalım, sen arkadaşın
Allah, o nereden geldi? Allah bunu. Daha sıkmayı bilmiyor oğlum ulan. Şuradakini de vurayım. Lan silah sesleri geliyor. Neyse boş ver. Yatmaya devam.
Ha,
Adamların base'i çok ortada.
telefonu
Bir vursam içeride kim bilir kaç kişi vardı. Oğlum ama bizim base'i bulmaları imkansız. Bizim base çünkü yere uzayda.
Oğlum, uzayda değil de ikinci base uzayda. Birinci base'imiz burada bir yerde. Yıkık bir yerde. Bunlar çölde. Lan 2 saattir silah sesleri geliyor. Şunlara bir tane sıkacağım pompalıyla. Neyse pompalıya gerek yok. Şuraya taktırmıştım şeyi. Heh, silah şurada bir yerde. Bir kalkayım. Hep yatmak istiyorum. Dıt. Gerçi bu değil. Şunu şöyle yapayım. Heh, şu ikisi. Dıt. O adama bak lan. Adam beni vurmaya çalışıyor. Ateş. Oğlum seri sıkıyorlar. Vurmaya ateş. Ateş edeyim mi? Ateş et oğlum. Bekle. Bu sefer vurdum. Lan! Melon yardım et. Adam beni tam oh, bacağımdan vurdu. Ben saklanıyorum. Bay bay. Lan oğlum saklan şuranın içine. Niye ki? Oğlum adamlar baskın atacak. Ben saklanıyorum. Ölü taklidi yapacağım. Esirmiş gibi davranacağım. Onlara yardım edin. Beni öldürmüşler gibi davran. Takayım. Lan ne yapıyorsun oğlum? Manyak herif. Bunlar buraya giremez. Lan adam bayıldı. Ben de bayıldım. Direkt ben kendimi öldürdüm lan. Neyse boşver. Birazdan gelirler. Oğlum sonunda geldik lan. Bekle, içeridekileri soracağım ben şimdi. Kapıyı açamayacağız. Onun için ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi izle.
Olmadı, dur. Açıl susam açıl. Neyse adamlar. Enter. Açıldı kapı, ben giriyorum. İçeride kim varsa öldüreceğim. Bunun ortası onlar, bak bu net yaşıyor. Çünkü genelde robotlardan saklanmak için ölü taklidi yapar onlar. Ana, oğlum niye yaptın lan? Geberdi. Oğlum bunlar burada tank falan yapmaya çalışıyormuş lan. Neyse base'leri artık bizim oldu. Ben otomatik makine hala çalışıyorum. Lan sakın sakın o. Yuhu. Açıl paraşüt açıl. Oğlum destek ekip diye beni yolladılar. Şimdi işleri bitti işte. Gelin oğlum buraya lan. O robot oraya saklanmış, gördün mü? Hemen uçarken. Öbürünü de öldürdüm zaten. Bakalım neredeymiş. Aa bak burada bir kim varmış. Al bunu. Tamam, kafasına bastık zaten öldü. Bay bay.